Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanıtımdaki param Sultan Abdülaziz Han dönemi 2 nadir gümüş 20 kuruş. Arkadaşlar Abdülaziz'de şurada herhangi bir çiçek ya da El Gazi gibi bir ibare bulunmaz. Sadece tuğrası, altta culusu, arkasında da zaten Arapça biliyorsanız ya da Osmanlıca biliyorsanız 1277 yazar. Sultan Abdülaziz'in bu parası arkadaşlar 2 nadir bir 20 kuruştur. Yaklaşık 24 gram gelir. Kesinlikle 24 gram gelir demiyorum çünkü yaklaşık 24 gram gelir. 23.30, 23.50, 23.70, 24 bu aralarda gelebilir. Bu da paranın tarihi deformasyonuyla alakalıdır. Çünkü bunlar gümüş paralardır. Bir de paralarınızı böyle kapamalarda tutuyorsanız arkadaşlar dönem dönem buradan çıkartın ve paranızı yeniden taze kapamaya koyun. Yoksa kapamaların üzerindeki plastik paranın üzerine bu şekilde yapışıyor. Bilginiz olsun. Videoları beğenir, kanalı takip ederseniz memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.